Sürüyor.
Evet. Tamam.
Bizim deli adamımız var, nenemiz var, dedemiz var.
Bak.
Kom- komşular var da Yusuf kızıyor neneye diyor sen niye dedeye kızıyor?
Evet.
Bak şey
İyi olmuş ama.
Memnun oldum.
Şey ben de memnun, tanıştığımıza memnun
Hadi bye bye.
Yusuf el salla.
oldum.
Şey tanışmayı bilmiyorum değilse bye bye.
Hadi tanıştığımıza memnun oldum.
Görüşürüz.
Ben de inşallah Allah yardımcısı yardımcısı olsun.
Abi görüşürüz. Hadi iyi akşamlar. Çok şükür abi her zaman. Biz sizi de bekleriz sizi de.
Yemeğe gelin inşallah.
Buyurun gelin. Siz de bize buyurun gelin.
Yusuf görüşürüz oğlum.
Hadi bay
Neyse
Görüşürüz.
bay. İyi akşamlar.
görüşürüz.
Hadi görüşürüz. İyi
Görüşürüz.
İyi
İyi
akşamlar.
akşamlar.
akşamlar. Hadi Ha?
Sana zahmet olursa sabahleyin geç kalırım diye şuradan yürüsem olur.
Tamam sabah işte annemin numarası verir.
Bizi beklesem olur da.
Yok yok onlar zaten geçecek burada.
Ha.
Alırlar.
Tamam sağ ol Allah.
Saat dokuz çeyrekte mi alsınlar? İstersen okulun oradan alsınlar. Emine Nihat da geliyor kardeşim.
Ha.
Olur mu? Olur olur. Kaçta orada olsunlar?
O dokuzda orada. Dokuz buçuk.
Bahar gel. Tamam. Dokuzda çeyrek geçe tamam orada olsunlar.
Tamam.
Okuldan alsınlar.
Ha, ha.
Tamam.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi bye.
İyi akşamlar.
Sürüyor.
Evet. Tamam.
Bizim deli adamımız var, nenemiz var, dedemiz var.
Kaçta orada olsunlar?
O dokuzda orada. Dokuz buçuk.
Bahar gel. Tamam. Dokuzda çeyrek geçe tamam orada olsunlar.
Tamam.
Okuldan alsınlar.
Ha, ha.
Tamam.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi bye.
İyi akşamlar. <laughs>
Diyor. O zaman küçüktür de.
Evet.
Ana.
Asya Yusuf'u sevdin mi?
Sevdim.
Sevdin değil mi?
Kardeşlerim.
Yarın o zaman okula gidecek Asya Yusuf'la.
Ben de annesiyim ben de.
Hayır Asya git git.
Tamam tamam.
İyi tamam tamam. Aa,
Artık onu gördük.
evet.
Şimdi ne diyor diyor. <laughs>
<laughs>
Benim oğlum akıllıdır. Aferin arkadaşlarına bakıyor değil mi?
Evet.
Adını yazmayı.
Evet.
On bir, on yedi.
on bir olmuş, on bir olmuş.
Yok hani on on bir gibi gelir.
Ee,
Ee,
yetişemem. Öğlen saat on iki buçuk diyor bize. Siz ne demek? Beni bulmadınız. Adını yazmayı.
evet.
On bir, on yedi.
on bir olmuş, on bir olmamış kız.
Yok on bir değil. Bunu böyle bas buraya.
Ay.
Tamam neyse.
Bismillah.
Asya saati söyle.
Adını yazmayı.
Evet.
On bir, on yedi.
on bir olmuş, on bir olmamış kız.
Yok on bir değil. Bunu böyle bas buraya.
Ay.
Tamam neyse.
Bismillah gitme.
Kaçta orada olsunlar?
O dokuzda oradayım. Dokuz buçukta oradayım.
Bahar geldi.
Dokuzda çeyrek geçe oradayım.
Tamam, orada olsunlar.
Tamam.
Okuldan alsınlar.
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Hadi görüşürüz. İyi akşamlar.
Lan.
Sürüyor.
Evet. Tamam.
Bizim deli adamımız var, nenemiz var, dedemiz var.
Okuldan alsınlar.
Hı hı.
Tamam.
Tamam.
Hadi görüşürüz. İyi akşamlar.
Lan.
Sürüyor.
Evet. Tamam.